Herkese selamlar. Bugün 26 Ocak Pazartesi günü konuğum İsmail Arı. Kendisiyle menzili konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Son gelişmelerde menzilde yaşanılan bir miras kavgasına şahit olduk. İzmir'de yaptıkları bu toplu bir dua, buna şahit olduk. Önce şuradan başlayalım. Bu tarikatlar ülkemizde yasak olmasına rağmen hem yapılanıyorlar hem de nasıl böyle holdingleşiyorlar? Buyurunuz.
Tabii, yani dediğiniz gibi yasak, tekke zaviye kanununa vesaire aykırı faaliyet yürütüyorlar. Devletin izniyle ne yazık ki aykırı faaliyet yürütüyorlar. Tarikatların, cemaatlerin böyle zenginleşmesinin iki büyük nedeni var aslında. Birincisi müritleri. Müritleri onlar için çok büyük bir gelir alanı. Nasıl gelir alanı? Her cemaatin yürüttüğü ticari faaliyetler, ürettiği gıdalar var. Örneğin Menzil cemaatinin ürettiği bal markası da var, işte sucuk markası da var, Süleymancıların da var. Mesela Süleymancıların çok bilinir. Yani bilmeyen de bilsin diye söyleyeyim. Toros Tavuk, Toros Sucuk isimli bir markası var örneğin. Genelde cemaatlerde böyledir. Müritler kendi cemaatlerine ait ürünleri alır ve en fazla gıda üretirler. Kimi cemaatlerin inşaat şirketleri var. Örneğin Menzil konut da yapıyor. İşte İsmail Ağa'da Cübbeli Ahmet terlik satıyordu mesela. Bu tür şeyleri var. Yayınları var, kitapları var, dergileri var. Şimdi müritler bunlar hani satış yaptıkları şeyler. Bir de para topluyorlar dergahlarında, camilerinde, bağış adı altında, ruhsatsız, kayıtsız para topluyorlar. Birinci büyük gelir kalemi bu. İkincisi her cemaat maalesef veya cemaatin isimleri ticari faaliyet yürütüyorlar ve bunu kamuyla yapıyorlar. Mesela Menzil cemaatindeki Menzil cemaatinin önemli isimleri Covid-19 döneminde İstanbul'da Covid-19 testlerini yaptı. İşte Menzil cemaatinin beton şirketi de var, güneş enerjisi santralleri de var, otelleri de var, fabrikaları da var. Diğer cemaatlerin öyle. Yani İsmail Ağa cemaatiyle bağlantılı isimler AKP döneminde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde işte Avrasya Maratonu'ydu sanırım, köprüden yürüyerek geçiliyor yılın bir günde Avrasya Maratonu olması lazım. Onun organizasyonu ihalesini alıyordu. Ve dediğim gibi iki büyük gelir kalemi var. Birincisi yürüttükleri ve kamu destekli, kamudan aldıkları ihaleler falan bu tür işler. İkincisi de müritler ve bu tabii hani böyle az buz bir rakam değil. Bu hani çok küçük görünebilir bizi dinleyenlere. Mesela Menzil Cemaati 50 milyar TL'den söz ediyor. Ve bu çok büyük bir para. Diğer cemaatlerin de benzer büyüklükte işleri olduğunu biliyoruz. Mesela Süleymancılar Cemaati'nin çok büyük bir okul zinciri var. Hepsinin özel okul zinciri var. Hatta 2-3 markayla faaliyet yürütüyor Süleymancılar Cemaati. İşte Süleymaniye okulları, başka okulları, Menzil Cemaati'nin özel okul zinciri ve bunların hiçbiri, o özel okul öğrencilerin hiçbiri orada bedavaya okumuyor. Süleymancıların 3000 Ülke genelinde yurdu olduğu tahmin ediliyor.
Hı hı.
Bu yurtların hepsine o bölgenin, ilçenin esnafından, işte vatandaşından veya cemaat mensuplarından ciddi anlamda bağış adı altında paralar toplanıyor ve böyle cemaatlerin bu şekilde çok büyük bir serveti oluyor ve dediğim gibi bu noktada da devletin çok büyük cemaatlere ne yazık ki katkısı var. Yani kamudan ihale almalarını, kamudan ihale topluyorsa cemaatler, tarikatlar, bunlar birilerinin yol vermesiyle oluyor ne yazık ki.
Sağlayacak. Bir lokma, bir hırka, hepimiz din kardeşiyiz ama bu son kavgalarda da bir lokma, bir hırka olmadığını gördük. Yani 50 milyar liranın paylaşımı söz konusu ve bir tarikat, yani yasalara rağmen 50 milyar lirayı paylaşma kavgasını yapıyor ve bunu bütün kamuoyu önünde yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Nedir bu işin arka planı?
Hı hı. Ya o mesela aslında şuraya dayanıyor. Menzil cemaati artık o Fethullahçılardan sonra falan çok kısa bir özet geçeyim. Türkiye'nin en kitlesel cemaati oldu.
Hı hı.
Bana kalırsa Türkiye'de 3 büyük cemaat var. Sırasıyla işte Menzil, Süleymancılar, İsmail Ağa. Menzil cemaati 90'larda bir bölünme yaşadı. İşte bir bölümü Eskişehir'e gitti, oraya yerleşti falan. Çünkü o dönemde cemaatin lideri ölmüştü. Oğlu tahta geçemedi.
Hı hı.
Kardeşi geçti o dönem ölen liderin. Oğlu da Eskişehir'e gitmek zorunda kaldı ve orada yeni bir köy kurdu. Şimdi o lider de Temmuz 2023'te hayatını kaybetti.
Evet.
Ve geride çok sayıda cemaatin veliahtı vardı. En güçlü veliahtları da ölen menzil lideri Abdülbaki el-Hüseyni'nin eski soy ismiyle Erol. Hala Erol deniyor ama mahkeme kararıyla soy isimleri El-Hüseyni oldu, değiştirdiler.
Hımm.
Üç oğlu birden tahta oturmak istedi. O zaman işte birlikte yöneteceğiz dediler, her mürit dediler, bir lidere tabi olacak, işte ona bağlı olacak falan dediler. Eşşeyhlik denilen bir yöntemle biz bu cemaati yöneteceğiz dediler. Böyle yorumlandı kamuoyunda.
Siyasi partilerdeki eş başkanlık gibi eş şeyhlik yani.
Ama evet. Evet, öyle yorumlandı kamuoyunda ama başarılı olamadılar ve bir kavgaya tutuştular. Şimdi Menzil cemaati hakikaten böyle Süleymancılar da öyle, diğerleri de öyle. Böyle çok küçük, işte bize uzak yapılar falan, görmediğimiz, etmediğimiz falan deniyor toplum bazı kesimlerine. Öyle değil. Danimarka'da da dergahları var, çok büyük yerleşkeleri var. Oralar Avrupa'da da ticari faaliyetleri var, Orta Asya'da da var ve Türkiye'de binlerce dergahları var. Fabrikaları var, dediğim gibi şirketleri var, özel hastaneleri var, özel okulları var ve bunlar paylaşılamadı. Çünkü bu dergah adı altındaki yerleri tamamen kanuna aykırı faaliyet yürüttükleri yerlerin çok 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 büyük bir kısmı cemaate ait.
Hı hı.
Gayrimenkullerin tapusu cemaate ait. Yani kiralık yerler değil. Ve sonra taraflar kavgaya tutuştu. İki kardeş birlikte hareket ediyor. Abileri ise karşılarında ve iki kutba ayrıldı cemaat. Ve bu dergah dedikleri yerleri taraflar birbirlerini sokmamaya başladı. Oraları paylaşamadılar. O dediler ki tapuyu, biri dedi ki tapuyu kaçırıyorsun, öbürü bunu yapıyorsun, işte bu mal kaçırıyorsun, milyarlarca lira işte bize vermiyorsun falan. Özetle böyle çok böyle sokak ağzıyla oldu ama bunlar paylaşılamadı.
Hı hı.
Daha sonra müritler taşlı sopalı kavgaya tutuştular. Hatta hatırlarsanız geçen yaz bu kavga Menzil köyüne bile yansıdı.
Evet.
Jandarma Genel Komutanlığı Menzil köyüne toma konuşlandırmak zorunda kaldı ki insanlar orada birbirini öldürmesin diye.
Hı hı.
Hani böyle bir katliam yaşanmasın diye köyün giriş çıkışına kimlik kontrolü yaptılar. Karaman'da kavga çıktı, İstanbul Beykoz'da kavga çıktı, dergahların önünde. Bir grup bir grubu almıyor içeri. Burası bizim diyor. Ve çok ilginç bir şekilde Türkiye'nin birçok noktasında menzil cemaati mensupları protestolar ve basın açıklamaları düzenledi. Şehir merkezlerinde, ilçe merkezlerinde ellerinde dövizlerle, pankartlarla eylemler yaptılar. Bu kavganın önemli bir aşamasıydı ve İstanbul Sancaktepe'de birkaç ay önce artık silahlar konuştu. Orada da bir dergah vardı, paylaşılamıyordu, miras kavgasına konuydu ve taraflar, iki tarafında müritleri, aslında hepsi <laughs> cemaatin, menzil cemaatine bağlı isimler ama farklı liderlere bağlı müritler silah kullandı ve orada 3-4 cemaat mensubu yaralandı. Biri ağır yaralanmıştı ama hayatını kaybeden yok bildiğim kadarıyla. Cemaatteki kavga son durum bu. Ve buradan sonra da şöyle bir şey oldu. Bir parantez açmak lazım. Orası bence dediğim gibi silah kullanılması artık cemaatte bir kırılma noktasıydı. Cemaatte Bilecik Protokolü diye bir şey konuşuldu. Orada Bilecik Protokolü'nde kent özelinde şöyle bir şey yapmışlar. Bu arada hani vakıf olarak bunlar birbirine ayırdıkları için taraflar, Semerkant Vakfı iki kardeşi temsil ediyor. Serhendi Vakfı yeni kuruldu. Semerkant cemaatin en marka yüzüdür.
Hı hı. Hı hı.
Yani her dergahlarının kapısında Semerkant Vakfı yazar. Tek bir isim altında örgütleniyor genelde menzil cemaati. İki kardeşi Semerkant Vakfı temsil ediyor. Abilerini Serhendi Vakfı. Orada dediler ki Bilecik'teki dergahı şöyle bölüşüyoruz. Dergahın değeri hesaplanacak. %40'ı Serhendi Vakfı'na. Yani abi Muhammed Saki El Hüseyni'ye, en fazla mürit de onun var. Ona ait olacak. %60'ı da Semerkant tarafına ait olacak ve bu şekilde buradaki miras bölüşülecek dediler.
Ve bu toplumda da cemaat içerisinde Bilecik protokolü olarak böyle de ilginç bir ismi oldu. Böyle tarafları imzaladı. O imzalı metin yayınlandı. Bu şekilde toplum bunu öğrendi ve iki küçük kardeş abilerine şöyle bir çağrı yaptı. İsimleri Muhammed Mübarek'le Muhammed Fettah El Hüseyin'i. Baba ocağında buluşalım ve bu sorunu çözelim dedi. Bunu şu yüzden anlatıyorum. Son bir aydır cemaatteki kavga askıya alındı. Geçici bir ateşkes var. Bu bir diyalog süreci yürütüyorlar. İşte cemaatin önemli isimlerinden biri Yeni Şafak yazarıydı. O da yazdı. Çok önemli bir gelişme dedi. Barış sağlanabilir dedi. Burada dedi işte asıl mesele para değil, pul değil, miras değil ama dedi Bilecik protokolü çok önemli. Karşı tarafın çağrısı çok önemli. Menzilde sulh sağlanıyor gibi dedi özetle. Serdar bir şeydi ismi, soy ismini hatırlayamadım ama cemaatin önemli isimlerinden biri.
Hı hı.
Hatta her Ramazan TRT'ye çıkıyor. Devletin kanalına çıkarılıyor, para ödeniyor kendisine.
Evet, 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 evet.
Son durum bu. Şimdi anlaşabilecekler mi, anlaşamayacaklar mı, kavga, gürültü devam edecek mi bilmiyoruz.
Hı hı.
Ama karşılıklı bir iyi niyet şeyi var. Hatta bazı cemaatin sosyal medya hesapları vardı. Burada tırnak içerisinde söylüyorum. İki taraf da birbirinin tüm kirli çamaşırlarını ortaya döküyordu. İşte senin şöyle bir davan var, bununla yargılanıyorsun. İşte sen bizim sohbetlerimizden, dergahlarımızdan çıkmıyorsun ama yeri geldiğinde rakı içiyorsun. Sen bu kadını taciz ettin, sen çocuğu taciz ettin. Böyle bütün kendi taraflarını böyle bildikleri için birbirlerini çok iyi biliyorlar. Böyle bütün pis, kirli çamaşırlarını ortaya saçtıkları kimi sosyal medya hesapları vardı.
Tabii.
Onlar da özür mesajı yayınlayarak o hesaplar kapatıldı. O mesajda, o sosyal medya hesaplarında dendi ki şimdiye kadar yaptığımız her şey için özür dileriz, hakkınızı helal edin dediler ve o hesaplar birer birer ortadan yok oldu. Ve böyle sakin, dingin bir süreç var cemaatte ve bakalım izlemek gerekiyor. Yani anlaşacaklar mı ki çok özür dilerim şunu da ekleyeyim. Uzun süredir Muhammed Saki El Hüseyin işte cemaatin kardeşler arasında en büyük olan abi ve en kitlesel müride, yani en fazla müridin bağlı olduğu isim.
Lütfen, buyurun.
Biz Cumhurbaşkanı ile özetle dedi ki biz Cumhurbaşkanımızla görüşüyoruz, külliyeyle görüşüyoruz. Onun bu kavgaya el atacağına dair hiçbir şüphemiz yok diyordu. Bu açıklamayı yapıyordu ve sonra bundan kısa bir süre sonra böyle bir kısmi sulh ateşkes süreci cemaatte yaşanıyor. Erdoğan mı müdahale etti? Cumhurbaşkanı'ndan birileri mi müdahale etti? Yapmayın artık. Bir oturun, konuşun, anlaşın bakalım mı dedi. Bunu bilemiyoruz. Bunu da belki ilerleyen aylarda, haftalarda öğreneceğiz.
Biz böyle şeyleri daha çok bu tarikatlar, cemaatler birbirleriyle çıkar kavgasına düştükleri zaman öğrenebiliyoruz zaten. Bu müritlerinde dediğimiz kişilerde bir değişiklik oluyor mu?
Hı hı.
Bir çözülme oluyor mu?
Ben açıkçası çok büyük oranda bir çözülme olduğunu düşünmüyorum.
Yani toplumumuzda hani ciddi manada bir şey, kesim cemaat tarikatlara körü körüne bağlanıyor. Yani çünkü çok acayip görüntüler var. Ben çok anlatmaya çalıştım. Yani Fethullah Gülen'de olduğu gibi üzülerek söylüyorum. Mesela menzil lideri, yani dediğim gibi en güçlü lider Muhammed Saki. Yani onun yere damlayan terini yaz günü almaya çalışan, yani elini sürmeye çalışan yere damlayan teri müritler var. Bastığı yere basmaya çalışan müritler var. Çünkü onun peygamber soyundan geldiğini inanıyorlar. Tırnak içerisinde diyorlar ki Allah dostu diyorlar. Baba diye hitap ediyorlar. Ve onun yolundan gitmenin cennetin kapısını araladığını düşünüyorlar. Diğer cemaatlerde de aynısı var. Aynı durum var. Ve böyle olunca körü körüne bir bağlanma var. Tabii bunu ki burada bir Diyanet'in ön alması da yok. Yani mesela orada siz dua dediniz ama doğrusunu tövbe seansı düzenliyor.
Tamam.
Miting gibi İzmir'de Muhammed Saki.
Hı hı. Evet, evet.
Mesela Diyanet ısrarla bu iş yanlıştır demiyor. Alo fetva hattını arayıp sorun ama bu iş doğru mu deyin. Ben aradım sordum. Hayır diyor, bu Alo fetva hattı Diyanet görevlisi bu diyor yanlış, bunun dinde yeri yok. Tövbe Allah'a yapılır. Bir aracı olmaz, birine yapılmaz. Allah'a tövbe edilir bir günah işlendiyse diyor. Ama mesela bunu tarikat ve cemaatlere karşı bir geçen çok küçük bir şey söylendi, ima edildi Cuma hutbesinde. Ama bunun dışında şimdiye kadar Diyanet'in buna yönelik bir şeyi yok.
Hı hı.
Toplum niye bu kadar çok cemaat tarikatların peşinde gidiyor? Yani toplumun bir bölümü. Bunu dediğim gibi biraz belki sosyologların, özellikle sosyologların sonra psikologların açıklaması lazım diye düşünüyorum.
Yani, siyasetin de bu kadar ön vermesi varken, önlerini açması varken, işte ihalelerle onları destekliyorlar ya da uygulamalarına karşı bir ön alınmazken nasıl ilerleyecek?
Hı hı.
Burada şöyle bir kaygı taşıyorum. Fethullah Gülen Hoca Efendi iken FETÖ terör örgütüne döndü. Özellikle bu saydığınız işte üç tarikat, Menzil, Süleymancılar ve İsmailağacıların bakanlıklara da yerleştiğini biliyoruz.
Evet.
Bazı bakanlıkları da kendi aralarında bölüştüklerine dair çok ciddi iddialar da var.
Evet.
Bunların çoğu da ispatlandı. Biz nereye doğru bu şekilde gidiyoruz ve hiçbir şekilde ön alınmıyor.
Yani şöyle, Türkiye yöneten iktidarın veya ittifakın ön almak gibi bir derdi olduğunu ben düşünmüyorum. Şimdi 2 sene önce Cumhurbaşkanı Erdoğan, cemaatin lideri Abdülbaki El Hüseyin'in hayatını kaybettiği zaman gazeteye tam sayfa ilan verdiğini görüyoruz. Seyit Abdülbaki El Hüseyin'i hocamız hayatını kaybetti tweet attığını görüyoruz. Cumhurbaşkanı yardımcısının milletvekillerinin akın akın Menzil köyüne gittiğini görüyoruz.
Hı hı.
Şimdi böyle bir ön alma gibi bir çaba yok. Her seçim öncesinde hatırlarsanız Erdoğan ne yapıyordu? İsmail Ağa'nın dergahına gidiyordu Fatih'e. Seçimden önceki gece gidip orada hayır duası aldığını biliyoruz. İskender Paşacı Fahrettin Koca'yı bakan yaptığını biliyoruz. Recep Akdağ Taner Yıldız'ı bakan yaptığını biliyoruz. Böyle hakikaten bir bakanlık bölüşümü var. Süleymancıların, şimdi Süleymancılar mesela anlatımları çok önemli. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı döneminde Erdoğan diyor biz istedik diye diyor bir gazinoyu yıktı diyor. Emel Sayın'ın çıktığı Kısıklı'dır Süleymancıların merkezde.
Mesela orayı yıktı diyor. O dönem diyor gitti her kentte diyor 2000'lere kadar bizim Kur'an kurslarımıza diyor mutlaka diyor uğrardı diyor.
Hı hı.
Kaldı ki diyor annesi bizden diyorlar. Tenzile Erdoğan bizden diyorlar. Bu yüzden diyorlar vasiyeti doğrultusunda Karacaahmet'te mezarı Süleyman Hilmi Tunahan, cemaatin önemli bir ismi. Onun mezarının yanındadır diyorlar. Mesela böyle anlatıyorlar. Bu yalanlanmıyor şimdiye kadar.
Hı hı.
Yani her cemaate mavi boncuk. İktidarın şeyi bu. Ha niye ittifak dedim konuşmanın başında? Devlet Bahçeli'nin de sosyal medya hesaplarına bakın. Semerkant Vakfı nedir? Menzil Cemaati'nin amiral gemisidir. Onun o vakıf aynı zamanda bir yayın organıdır. Yayınları vardır. Bahçeli'nin Semerkant Vakfı'nı gidip ziyaret ettiğini bir kitap fuarında orada fotoğraflar verdiğini, onun kitabını incelediğini biliyoruz. Danışmanı Eyüp Yıldız'ın cemaat mensubu olduğunu biliyoruz. Bunun gibi daha böyle sayacak çok örnek var. Yani iktidarın bu cemaat tarikatların önünü kesmek gibi bir derdi yok. Onlar büyüsün, gelişsin istiyor.
Hı hı.
Ve iktidar için bir toplumsal güç, sivil bir güç bence.
İsmail Arı, çok teşekkür ediyorum açıklamalarınız için. Gerçekten çok değerli çalışmalar yaptınız, yapmaya da devam ediyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olunuz. Tekrar görüşmek üzere.
Sağ olun, görüşmek üzere.